Gözyaşım kurudu artık anne. Her şey yine toz duman.
Hep mi böyleydin?
Nasıl?
Bazı çiçekler vardır hani, hangi toprağa koysan açar. Ne zaman boynunu bükse, güneşi görür görmez hemen döner yüzünü.
Nasıl olduysa bir günde dışarı çıktı. Abime kimler yardım ettiyse Haluk Aksoy'u da onlar öldürdü.
Haluk Aksoy'un sahip olduğu ne varsa hepsini istiyorum.
Bazen de hiç uzağımızda değildir katil ya da katiller.
Yavrum ağlama, üzülme diyebilsem.
2 gündür tanıdığın savcı ne zaman Yaman oldu?
Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Benim işim değil o Melike.
Evden çıkıp gitmiş. Arıyorum açmıyor.
Bu kaçıncı kaybedişim kızım?
Yalan yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Öyle bir oyun kurmalıyız ki Tefo dönmek zorunda kalsın.
Rıza babanın selamı vardı sana. Niye öttün lan beni polise?
İsteyerek yapmadım.
Şimdi ceza vakti güzelim.
Koruyamadık, kaybettik.
150 milyon euro. Bence tamamdır. Git el sıkış.
Tamam.
Gel lan buraya. Lan! Yürü!
Burada cinayet şüphelisi saklanıyor.
Biz kimseyi saklamıyoruz. Hey hey, sen kimsin?
Emniyet Müdürü Candan Ceylanlı. Çocuklar toplayın. Müebbet cezan hayırlı olsun.
Para bize değil Ramiz'in hesabına geçmiş.
Ne diyorsun oğlum sen? Kader halletmiş yani işi ha.
Aynen.
Selamun aleyküm. Ben Tevfik Moroğlu. Size acayip şeyler anlatacağım.
Ben Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Çelik. Bana ne verebilirsiniz?
Evlatlarımın başı derde girmeyecekse bildiğim her şey burada. Buyurun.
Başka bir şey istemeyecek misiniz?
Devletle pazarlık yapılmaz.
Arka Sokaklar yeni sezonuyla Cuma akşamı Kanal D'de.